Facebook'tan, biraz elise Twitter'dan tanışıyorlar, Instagram'da kaynaşıyorlar, TikTok'ta oynaşıyorlar, adliyede de boşanıyorlar. İkinci bir zümre var. Onlar da pazar gün bakışıyorlar, pazartesi gün tanışıyorlar, salı gün kaynaşıyorlar, çarşamba gün arkadaş alıyorlar, perşembe gün nikah kıyıyorlar, cuma gün tartışıyorlar, cumartesi günü de boşanıyorlar. Niye? Çünkü o dönemde, flört dönemi dedikleri o dönemde ekmek elden su gölden bir hayat yaşıyorlar. Anne baba, vakıflar, dernekler ceplerine harçlıkları koyuyor. Bizimkiler o dernek senin, şurası benim geziyorlar. Ondan sonra bir düğün dernek kuruyorlar. Hatta düğün derneği kuracaklarında böyle allı pullu yaldızlı kelimeleri getirerek düğün davetiyesi basarlar. Diyorlar ki işte Leyla ile Mecnun'un aşkına şahitlik etmediyseniz, Ferhat'la Şirin'i okumadıysanız, Kerem'le Aslı'yı duymadıysanız, Züleyha'nın Yusuf'a aşkını izlemediyseniz gelin bizim aşkımıza şahitlik yapın diyorlar. Çağırıyorlar bizi de, dua yapacağız ya. Malum hayatımıza bir de salonlar girdi. Oraya ilk başta girerken muhafazakar mütedeyyin dediğimiz insanlar bile sanki o gün sağımızdaki solumuzdaki melekler izine ayrılmışçasına tasvip etmediğimiz davranışlarda bulunuyorlar. Ve mikrofonu eline alan hanım kardeşimiz veya beyefendi şimdi diyor gecenin kahramanları içeri girecek diyor. Genel itibariyle tabii herkesin seçimi farklı olabiliyor ama genelde şöyle girerler. O bir türkücünün şarkıcının sözleri var ya, böyle bir aşk görülmemiş dünyada, ne geçmişte ne de bundan sonra da, arasalar bulamazlar rüyada, silemezler seni yazdım kalbime diyerek içeri giriyorlar. Biz de diyoruz ki ya bu nasıl bir aşk böyle? Demek ki geçmişteki aşkları kıskandırırcasına buna şahitlik edelim diyoruz. Gidiyoruz. Hocam dua 2 dakikayı geçmesin. Sonra ayıp olmasın diye 2 tane ilahi patlatıyorlar. Arkasından oynama şıkıdım şıkıdım. Zaman biraz daha ilerliyor. Haydın kızlar halaya. Halaylar bitiyor. Gece sona eriyor. Artık başlıyor gelinle damadın balayı. Balayından sonra da al başına belayı. Niye? Çünkü bizim gelinle damat geride milleti razı edeceğiz derken bir sürü borç yükü bıraktılar. Bir gün bizim kayınpederin veya damadın telefonu çalıyor. Arayan işte alışveriş yaptıklarından bir tanesi diyor ki abi diyor geçen sizin düğüne katıldık diyor. Ya Alanya'da kimse kalmamış diyor. Herkes oraya gelmiş. Ne kadar kalabalıktı diyor. Yemek diyor kime yaptırdın diyor. Mükemmeldi diyor. Gelinle damadı hiç sorma diyor. Onlar çencere kapak misali birbirlerini tamamlamışlar diyor. Bizim damat da kayınpeder bunları duyuyor ya. Şu çiğinleri omuzları kalkıyor. İnneke len tahrikal arda ve len teblugal cibale dula. Ayet-i kerimesinde olduğu gibi sanki göğe yükselecek gibi. Ama sonunda abi şu düğünde alışveriş yaparken bir ödenek kaldıydı ya. Ya biliyorum 12. ayda ödeyecektin ama işçilerin maaşını ödeyemedim, gönderirsen sevinirim deyince bizimkilerin sinesi düşüyor. Bükülüyorlar böyle. Ondan sonra da artık iş değişmeye başlıyor. O şöyle şöyle diye başlayan evlilik akdi ne oluyor? 3 ay yan yana, 3 ay can cana, 3 ay sonra gidöte güdöte, 6 ay sonra da görüşürüz adliyede diyorlar. 1,5 sene sonra yeni bir durum yapıyorlar. Bitti gözün aydın, bitti helal olsun, uğrunda harcadığım yıllar haram olsun diye.
Böyle bir aşk görülmemiş dünyada diye başlayan evlilik bitti gözün aydın, bitti helal olsun, uğrunda harcadığın yıllar haram olsun diyerek ne yapıyor? Bitiyor. Ama Anadolu irfanı sapasağlamdı. Yaşlı abilerim var, onlar gayet iyi bilir. Eskiden düğün yapılacağında ne yaparlardı? Şöyle 1 veya 1,20 yastıkların içerisine koyun yününden yapılır, temizlerler, güzelce doldururlar. Üzerine güzel bir kılıfı çekerler ve ne derlerdi? Allah bir yastıkta kocasın derlerdi, değil mi? O insanlar acısıyla, tatlısıyla, sevinciyle, kederiyle, hastalıkta, sağlıkta bir ömür boyunca o yastığa baş koyarlardı. Kıymetli abilerim, biz ne zamanki yatak odalarımızdan yastıklarımızı ayırdık, ne zamanki sofralarımızdan taslarımızı, tabaklarımızı, çanaklarımızı ayırdık, ne zamanki camiden saflarımızı ayırdık, gönüllerimiz de ayrıldı. Parçalandık, bölündük. O yüzden de bir türlü ne yapamıyoruz? Bir araya gidemiyoruz.